Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Eğitim kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hangi günde olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Biliyorsunuz bir haftadır e, ufak bir ara vermiştik. Çünkü işlerim yoğun. Bu sıralar video atamadım. Bunun duyurusunu bu arada Discord'da yaptım. Arada YouTube yorumlarında görüyordum ne olduğunu bilmeyenler için. O yüzden Discord'a katılıp bu tarz şeylerden haberdar olabilirsiniz. Her neyse, bugünün konusu ee, tekrardan grafiklere döneceğiz ve bugünün konusu order bloklar olacak. Kanalda zaten order blokları anlattım ama yine de eğitim serisi için çekebiliriz. Şimdi iki farklı order block var, tamam mı? Birincisi e, Market Structure Shift ile birlikte oluşan order block. İkincisi de Change in State of Delivery. Şimdi ikisini de anlatacağız. Şimdi eğer basitçe buraya bakarsak mesela buradaki likidite alındıktan sonra bu market yapısı değişimi oluyor burası. Tamam, bunu anlattık zaten. Buradaki likidite alımına giden düşüş mumlarının tamamı burası yani. Buradaki mumdan buradaki muma kadar gövdeleri order block oluyor. Tamam. Şöyle işaretlediğimiz zaman görebilirsiniz. Fiyat order block'tan tepki alıp yükseliyor. Aynı zamanda bu order block'un yüzde elli bölgesi mean threshold oluyor. Burası da önemli bir seviye. Tamam. Change in state of delivery'de burada görebileceğiniz gibi. Şimdi mesela burası önemli bir seviye, tamam mı? Neden? B P R var. Bunu da daha sonra anlatacağız. Direkt burayı fair value gap olarak da düşünebilirsiniz. Burada fiyat fair value gap'e geliyor. Daha sonra buradaki düşüş mumunun düşüş mumunun üzerine çıkıyor. Tamam mı? Üzerinde kapatıyor yani. O zaman burası change in state of delivery oluyor. Bunu da order block olarak kullanıyoruz. Tamam mı? Gördüğünüz gibi yine bu order block'un yüzde elli bölgesine, yani mean threshold'una geliyor. Daha sonra fiyat bu şekilde yükseliyor. Tamam. Basitçe bu şekilde. Bir dakikalığa gelirsek daha fazla örnek bulabiliriz herhalde. Yani mesela burada. Buradaki likiditeleri aldıktan sonra bunları silelim. Buradaki likiditeleri alıyoruz. Daha sonra market yapısı değişiyor.
Market yapısı değişiminden sonra burada likidite alımına giden e, düşüş mumları bizim order bloğumuz oluyor, tamam mı? Şimdi mesela yine burada da fiyat order bloğun mean threshold'una gelmiyor. Gelmek zorunda da değil. Bunu her zaman söylüyorum. İşleme direkt olarak order bloğun en üstünden de girebilirsiniz. Tamam. yüzde elli bölgesinden de girebilirsiniz. Tamamen sizin risk yönetiminize bağlı olacak bir şey. Çünkü win rate'inize bağlı olarak burada risk ödül oranınızı ayarlıyor olmanız lazım. Onun dışında mesela burada yine bakarsak fiyat burada fair value gap'ten tepki alıp buradaki düşüş mumlarının üzerinde kapattığı zaman burası da bir change in state of delivery oluyor. Daha sonra işte fiyat buraya gelip yine tepkisini alıyor vesaire vesaire. Veya burada aynı şekilde. Fiyat buradaki likiditeyi alıyor. Burada. Daha sonra buradaki düşüş mumlarının gövdesinin üzerinde kapatıyor ve burası change in state of delivery oluyor. Daha sonra fiyat buradan bu şekilde tepki alıp yükseliyor. Tamam. Aynı şekilde zaten burada market yapısı da değişiyor. Yani bu bir order block, tamam. Başka başka. Yani burada yine aynı şekilde şuradaki fair value gap'ten tepki alıp buradan tepki alıp buradaki düşüş mumlarının üzerinde kapatıyoruz. Daha sonra buraya dönüyor fiyat ve tepki alıp bu şekilde yükseliyor. Bakalım, bir gün önce seansa bakalım. Mesela burası. Mesela burada bu likidite alındıktan sonra, buradaki likiditeler alındıktan sonra bu şekilde bu yükseliş mumunun altında kapattığı zaman bu bir order block oluyor, tamam mı? Evet, fiyat buraya geri dönmemiş ama bu bir order block. Veya benzer şekilde fiyat burada fair value gap'ten tepki aldığında ve bu yükseliş mumunun altında kapattığında burası da bir order block oluyor. Değil mi? Hmm. Yine aynı şekilde burada order block'tan tepki alıp fiyat tekrardan buradaki yükseliş mumlarının altında kapatıp burayı da order block yapıyor ve daha sonra bu şekilde düşüyoruz. Burada da aynı şekilde. Yani bunların hepsi bir order block oluşturuyor.
Burayı göstermiş miydik? Göstermedik sanırım. He, mesela burada da order block'a geri dönmemişiz. Çünkü burada likidite alındıktan sonra işte market yapısı değişimi burada gerçekleşiyor. Order block'umuz neresi oluyor? Burada likidite alımına giden düşüş mumları bakın. Tamam. Bunlar order block. Çünkü market yapısı değişiminde oluşan order blocklarımız. Yine burada mesela fair value gap'ten tepki alıp buradaki düşüş mumunun üzerinde kapatıyoruz. Ama geri dönmüyor mesela. Bakarsak. Mesela şeyi de anlamak gerekiyor. Her order block'tan işleme girmemeniz gerektiğini de anlamanız gerekiyor. Neden mesela? Baktığınız zaman burada da işte bu likiditeler alınmış ve bunun altında kapattığı için burası bir order block olmuş, değil mi? Ama bunda işleme girmek saçma. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi trend deli gibi yükselişte. Üstüne bir de mesela burada hedeflenebilecek birbirine yakın olan likiditeler var. Ve burada hiçbir şey yok. Yani burada zaten önemli bir likidite seviyesini aldık. Ve ondan sonra yükselmeye başladık. O yüzden yani doğru order blokları seçmek için tecrübe kazanmanız gerekiyor. Bunu da grafiğinizi açıp bunları test ederek, deneyerek yapabilirsiniz. Mesela burada da fiyat buradaki fair value gap'ten tepki alıyor. Daha sonra buradaki düşüş mumlarının üzerinde kapatıp burada geri dönüyor. Ve bu şekilde yükselmeye, e, A M ve Londra high'larını almaya devam ediyor. Tamam. Bakalım bir gün daha geriye gidelim. Mesela burada likiditeyi alıyoruz. Market yapısı değişiyor gördüğünüz gibi. Burada order bloğumuz neresi oluyor? Likidite almaya giden yükseliş mumu, tamam. Yani buradaki bu mum. Gördüğünüz gibi fiyat buna geliyor. Daha sonra burada yani birbirine yakın likiditeler var ama hepsini almıyor. Zaten bunu likidite videosundan anlatmıştım. Hepsini almak zorunda değil. Burada ilk likiditeyi almışız. Daha sonra tepki almış vesaire. Yükselmişiz. Daha sonra gelmişiz buraya. Mesela bakalım. Burası da bir order block. Ee, burada baktığımızda yine burası bir order block.
Yine benzer şekilde burası bir order block. Görüyorsunuz, fair value gap'ten tepki alıyoruz. Daha sonra buradaki düşüş mumunun üzerinde kapatıyoruz ve burası order block oluyor. Yani bir gün daha geriye gidelim. Yani bunların her gün oluştuğunu anlamanızı istiyorum. Sadece doğru olanı ayırt etmeniz lazım. Burada solda büyük ihtimalle önemli bir likidite seviyesi var. Evet, gördüğünüz gibi mesela burada Perşembe gününün Londra low'unu almışız. Tamam. Daha sonra burada order block oluşuyor. Order block oluştuktan sonra fiyat order block'a geliyor. Ve bu şekilde yükselmeye devam ediyor, tamam mı? Mesela buralara da bakarsak burada likidite alındıktan sonra, buradaki likiditeler alındıktan sonra buradaki yükseliş mumlarının altında kapatıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi buradaki order block fiyat birkaç kez gelip bu şekilde düşmeye devam ediyor. Yani genel olarak order bloklar bu şekilde. Order blokların yüzde ellisini de kullanabilirsiniz. Yani mean threshold'larını ya da direkt bu şekilde giriş seviyelerini de kullanabilirsiniz. Yani mesela order block'un mean threshold'una body'lerin, gövdelerin nasıl saygı gösterdiğini burada görebilirsiniz. Yani genel olarak order bloklar bu şekilde. Anlatacak çok fazla bir şey yok. Örnekler genel, genel olarak aynı olacak. Yani mesela direkt şuradan da bir tane göstereyim. Burada yine fair value gap'e saygı duyuyoruz. Buradaki likiditeyi almışız. Buradaki likidite almaya giden düşüş mumunun üzerinde kapattığımız için burası bir order block oluyor. Aynı zamanda market yapısı değişiyor burada. Fair value gap'imiz de var. Daha sonra fiyat buradan tepki alıp bu şekilde yükselmeye devam ediyor. Ama burada yine her zaman söylediğim gibi e, bir point of interest'inizin olması önemli. Draw on liquidity'nizin olması önemli. Yani mesela burada şurada işleme girerken hedefiniz normal olarak buradaki birbirine yakın olan likiditeler olacaktır. Ki gayet güzel bir hedef. Aynı zamanda burada önemli bir likidite seviyesi alınıyor ve o şekilde artık order flow'un yükselişe geçtiğini görebiliyorsunuz. O yüzden bu şekilde bir işlem mantıklı. Ama dediğim gibi her gördüğünüz order block'tan işleme girmemeniz lazım. Evet, order block genel olarak bu şekilde gençler. Umarım anlamışsınızdır. Bu videoluk bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.